Herkese merhabalar. Ticaret Öğrenci kanalına hoş geldiniz. Ben Medya ve İletişim üçüncü sınıf öğrencisi Melih Saatçı. Bugün sizlerle Şans Küresi'nin yepyeni bir bölümüyle karşı karşıyayız. İsterseniz sizlere bekletmeden yarışmaya geçelim. Yarışmacı arkadaşlarımızı tanıyarak başlayalım yarışmaya. Evet, birinci yarışmacımızdan başlayalım.
Merhaba, Nisa ben. Nisa Sarıtaş, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık birinci sınıf öğrencisiyim. Eğlenmeye geldim.
Evet Beyza, sen de kendini bize tanıtır mısın? Ben seni tanıyorum ama.
Merhabalar, Beyza Aksoy ben. E, Halkla İlişkiler birinci sınıf öğrencisiyim. Eğlenmek için buradayım.
Siz ikiniz arkadaşsınız, ikiniz de çok eğlenmeye gelmişsiniz buraya.
Evet.
Ben sizi biraz anladım. Üçüncü yarışmacımızı tanıyalım.
Merhaba, ben Melike Özaylı, Halkla İlişkiler birinci sınıf öğrencisiyim. Buraya eğlenmeye geldim arkadaşlarımla. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim bu arada geldiğin için. Dördüncü yarışmacımızı tanıyalım.
Merhaba, Kerem Hacı Bektaşoğlu ben. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık birinci sınıf öğrencisiyim. Keyifli bir yarışma geçmesini diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Size de kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. on numara bir arkadaş grubu getirdim buraya. Çok istekliydiler gelirken. Hala da öyleler. Yani gözlerindeki hırsı, parıltıyı, isteği, arzu her şeyi görebiliyorum şu an. Ee, çok, çok fazla uğraşmadan heyecanınızı ileriki bölümlerde kıracağınızı düşünüyorum. Ben de bunu size yardımcı olacağım. İsterseniz yarışmaya başlayalım. Biraz ısınalım. Ondan sonra sohbetimize devam ederiz. Nisan, senle başlayabiliriz.
Çekiyorum.
Başlayalım Nisa.
T V dizisi yedi puan.
T V dizisi yedi puan değerinde. T V dizisi yedi puan değerindeydi. Nisan, harfi çekelim.
K harfi dört puan.
T V dizisi yedi puan değerindeydi. K harfi geldi. dört puan değerinde. Ee, T V dizisi, T V dizilerle aran var mı?
Çok yok, çok izlemem.
Çok izlemiyorsun.
Evet.
Yani inşallah bilebilirsin. Ben sana güveniyorum. T V dizisi yedi puan değerinde. K harfi dört puan değerinde. yirmi saniye süren başladı Nisa.
Kaçak Gelinler.
Kaçak Gelinler cevabı. Kontrol edelim doğru mu? Çok hızlı cevap verdim bu arada. Nisa, tebrik ederim. Bildin. Çok da zor bir şey değildi aslında. Aran yok ama televizyon dizileriyle. Ya basit bir soruydu benim nezdimde.
Bir anda olunca aklımıza gelmiyor ya, o yüzden bir tık.
Anlık heyecanla. O yüzden dedim ki ilk turu atlatalım.
Aynen.
Yavaş yavaş ben size sohbet ede ede herkesin heyecanını alacağımı düşünüyorum.
Hı hı.
Evet. Küreyi ikinci yarışmacımıza verelim.
Nal burada satılır sekiz puan.
Nalbur'da satılır sekiz puan değerinde. Nalbur'da satılır. <laughs> Beyza, harfini de çekersin. İnşallah nalburlarla aram vardır diyeceğim.
S harfi altı puan.
S harfi altı puan. Nalbur'da satılır. Ee, S harfi altı puan. Hiç Nalbur'a gittin mi? Gitmedi. <laughs> İnşallah bilebilirsin. Süren başladı. Nalbur'da satılır S harfi.
on saniyen kaldı. Düşünebilirsin iyice. Heyecan yapma. Heyecan yapma, düşün. beş saniyen var. Beyza, süre bitti. Sağlık olsun. Bir dahaki turda ben seni düzelteceğine inanıyorum.
Evet, düzelteceğim.
Başarabilirsin. Ben sende o ışığı gördüm. Çünkü ben seni tutuyorum.
Teşekkür ederim.
Deyip üçüncü yarışmacımıza geçelim. Melike, çok güler yüzlüsün. Programda ilk defa bu kadar güler yüzlü birini görüyorum.
Teşekkürler.
Nazar değmesin. Küreni çekebilirsin.
Yiyecek iki puan.
Yiyecek iki puan değerinde. Ee, Melike, harfini de çekersen çok mutlu olurum yani. Yiyecek iki puan değerinde.
K harfi yedi puan.
K harfi yedi puan değerinde. Yiyecek ve K harfi. Yiyeceklerle aran vardır diye düşünüyorum. Süren başladı.
Tabii ki yani. Çok severim. Ee, kurabiye.
Kurabiye cevabı geldi. Kontrol ederim, doğru mu değil mi? Yiyecek K harfi kurabiye. Kontrol ediyoruz. on dört puan kazanacaksın bilirsen. Evet, bildin. Güzel bir soruydu. Basit bir soruydu. <laughs> Aslında herkesin hemen hemen bilebileceği bir soruydu ama nazar değmesin.
Evet, basitti.
Çok iyi gidiyorsun.
Teşekkürler.
Çünkü ben seni de tutuyorum. Ben senin de kazanabileceğine inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Deyip dördüncü yarışmacımız, çok sevdiğim Kerem'le devam edebiliriz yarışmaya.
En baştan bana kadar gelene kadar heyecanım geçer sandım. Ama geçmedi.
Heyecanın geçer. Küreyi karıştır biraz.
Karıştırıyorum.
Ondan sonra çekersin küreni.
Meslek beş puan.
Meslek beş puan değerinde. Evet Kerem, harfini de çekersen çok güzel olur.
K
K harfi
yedi puan.
yedi puan değerinde. Bir meslek K harfi yedi puan değerinde.
Evet.
Süren başladı. Düşünebilirsin. on saniyen kaldı.
Kurye.
Kurye. Kontrol edelim, doğru mu değil mi? Meslek K harfi kurye. otuz beş puan kazanacaksın doğruysa eğer. Doğru. <laughs> Tebrik ederim. Son anda aklına geldi. Güzel toparladın.
Evet. Hiç aklıma gelmedi. Başta çok zorlandım ben.
Bir tık heyecanla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Geçecek.
Normalde sen böyle şeylere çok şipşak cevap veren birisin.
Vereyim mi?
İlk turumuz bitti. İlk turumuzun puanlarını görelim. Nisa yirmi sekiz puanda. Beyza bu tur hiç puan alamamış ama önümüzde totalde üç tur daha var.
Evet.
Yani başarabileceğine inanıyorum. Eminim bu yarışmanın sonunda birinci çıkacaksın ve ilk turun açığını çok güzel şekilde kapatacaksın.
Umarım.
Melike on dört puan.
Güzel bir başlangıç. Hiçten iyidir. Öyle düşünmek lazım.
Yani aynen.
Deyip Beyza'yı da üzmek istemiyorum bu arada ama evet, ilk turun galibi diyebiliriz. Kerem otuz beş puan. İkinci turumuza geçmeden ben Nisa'nın Nisa'nın duygularını almak istiyorum. İlk tur nasıldı?
İyiydi. İlk turdan sonra heyecan da bir tık gitti. Güzeldi.
Yarışmaya alıştın yani.
Aynen.
Güzel geçiyor.
Aynen.
Beyza, senin de duygularını alalım. Hiç puan alamadın ama olsun.
Hiç mutsuz değilim. Eğlenmeye geldim zaten. Şu an her şey yolunda yani. Güzel gidiyor benim için program.
Melike senin de
Benim için de güzel geçiyor. Yani eğlenceli. Arkadaşlarımla mutluyum.
herkese başarılar diliyor musun?
Yani.
Sanki dilemiyor gibisin ama biraz çok hırs var.
Yani.
Kerem ve sende çok fazla hırs görüyorum.
Tabii. En büyük rakibim Kerem zaten.
En büyük rakibim Kerem diyerek diğer iki arkadaşı direkt aforoz etti.
Evet. Tabii evet.
Kerem, senin de duygularını alalım.
<laughs>
Ben mutluyum. Ee, Her türlü böyle geçeceğine inanıyorum. Harfimden dolayı bir sıkıntı yaşadığımı düşünüyorum. Ee, Daha güzel sorularda inşallah daha iyi birincilikler alacağım.
Daha yüksek puanlı ve daha rahat bilebileceğin sorular gelirse birinciliği daha rahat garantileyebileceğine inanıyorum ben senin.
Evet.
İkinci turumuza başlayalım. Nisa, karıştırıp çekersen
Ülke.
ülke.
altı puan değerinde.
Ülke altı puan değerinde. Nisa, karıştırarak bir harf de çekersen çok güzel olur.
K harfi sekiz puan değerinde.
K harfi sekiz puan değerinde. Bir ülke arıyoruz. K harfi sekiz puan değerinde, yirmi saniye süren başladı Nisa. Düşünebilirsin.
Kolombiya diyebilir miyim?
İstediğini diyebilirsin. Yarışmacı sensin.
Diyebilirim.
Ne diyorsan.
Kolombiya demek istiyorum.
Kolombiya cevabını kontrol edelim. Doğru mu? Yarışmacımız Kolombiya cevabı verdi. Bir ülke K harfi Kolombiya. Doğru mu kontrol edelim. kırk sekiz puan kazanacaksın eğer doğruysa ki doğru. Güzel bir başlangıç. İyi bir toparlama.
Evet.
Yani güzel bir puan. kırk sekiz puan. Tekte gerçekten güzel bir puan. Beyza'cığım, senle devam edelim yarışmaya. Topunu çeker misin?
Dünya şehirleri dört puan.
Dünya şehirleri dört puan. Beyza'ya hep güzel yerlerden geliyor.
Hep bilmediğim yerlerden. S harfi altı puan.
S harfi altı puan değerinde. Dünya şehirleri. S harfi. Düşünebilirsin, yirmi saniye süren başladı. S harfi. Dünya şehirleri. on saniyen kaldı.
Ee,
Beyza, heyecan yapma. Bunu bilebileceğine inanıyorum ben senin. beş saniyen.
Beyza, süren bitti. Şöyle bir şey değil. Sivaslılar çok üzgün şu an.
Evet.
<laughs> Samsunlular da çok üzgün. Siirtliler, hepsi Sinop, hepsi
Sinop.
Sinop.
üzgün şu an. Ve çok yakın arkadaşın Sinoplu.
Evet.
Dünya şehirleri deyince sen bizim ülkeden biraz dışarı çıktın galiba. Hiç ülkeyi düşünmek aklına gelmedi.
Evet, çık aslında geldi aklıma ama sonra diğer ülkeleri de düşüneyim dedim ama keşke düşünmeseydim.
Keşke biraz basit düşünseydin, çok fazla zorlamasaydın kendini.
Evet.
Sende hala heyecan var.
Keşke.
Ama önümüzde totalde iki tur daha var.
Evet.
İki turda eminim en yüksek puanlı arkadaşı geçeceksin. Birinci olacaksın. Hiçbir şey olamazsa gönüllerin birincisi olursun. Nazar diyelim. Melike ile devam edelim. Melike'nin yüzü düştü. Ben Melike'yi tutuyorum. Gerçekten artık hiç kimseyi tutmuyorum. Sadece Melike'yi tutuyorum. Melike, küreni çeker misin?
Deniz canlısı beş puan.
Deniz canlısı beş puan değerinde. Biraz kolay, biraz zor bir soru. Harften şansın tutarsa bilebilirsin.
Al. S harfi altı puan.
S harfi altı puan değerinde bir deniz canlısı.
E.
Evet Melike, deniz canlısı S harfi. yirmi saniye süren başladı. Düşünebilirsin.
Düşüneyim biraz.
Düşün.
Ee,
on saniyen kaldı.
somon balığı demek istiyorum. Somon.
Somon. Somon balığı cevabı geldi. Bir deniz canlısı. Kontrol edelim doğru mu değil mi? otuz puan kazanacaksın eğer doğruysa. Doğru. Güzel bir başlangıç. Devam ediyorsun. ikide iki. Hiç fire vermedin.
Tabii.
Ben seni diğer turlarda da fire vermeyeceğini biliyorum. Yani inanıyorum değil, biliyorum artık yani. O kadar güveniyorum ben sana. Yapabileceğini de düşünüyorum. Çünkü çok akıllı bir insansın. Seninle de belli bir süredir arkadaşlığımız devam ediyor.
Teşekkürler.
Hepinizi tanıyorum artık. Ama ben senin kazanacağına inanıyorum. Diğer arkadaşlar kıskanmadan söyleyeyim. Dördüncü yarışmacımıza devam edelim.
Teşekkür ederim.
Kerem. Kerem çok şık olmuşsun bu arada. Üstündeki çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Ağaç.
Ağaç yedi puan değerinde.
yedi puan. İ. altı puan değerinde.
Ağaç yedi puan değerindeydi. İ harfi geldi. altı puan değerinde. yirmi saniye süren başladı.
Hmm.
Biraz zor bir soru geldi sanki. on saniye süren kaldı.
İncir ağacı.
İncir ağacı olabilir. Kontrol edelim.
Var bence ama <laughs> bir bakılsın.
Doğru mu değil mi? İncir ağacı.
kırk iki puan kazanacaksın eğer doğruysa ki doğru. Çok iyi gidiyorsun. Nazar değmesin diyelim. Şöyle de masaya vuralım. Eski geleneklerimizi yad ederek. Ee, üçüncü turumuza geçmeden önce yarışmacılarımızın puanlarını görelim. Tekrar hatırlatalım. Nisa yetmiş altı puanda. Beyza <laughs> Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. <laughs> Çok pardon.
Melih başlama Melih. Bak tutuyorum.
Ee, Nisa yetmiş altı puanla. Beyza bu turda puan alamadı. Melike kırk dört puanla. Kerem de yetmiş yedi puanda. Evet, Nisa ve Kerem arasında aşırı çekişmeli bir yarışma gidiyor şu an. Ama Melike peşlerini bırakmıyor. Çok iyi gidiyor. Yani ben hala buradayım. İçiniz rahat etmesin diyor. Beyza hala puan alamamış olsa bile güzel bir yarışmacı. Hiçbir şey olmazsa arkadaşlarıyla eğlenmeye geldi buraya.
Teşekkür ederim. Evet.
İleride büyüyünce herkese anı olarak anlatabileceği bir yarışma burası.
Evet, kesinlikle.
Ve zaten maksat eğlenmek. Dördünüz de arkadaşsınız. Ben de sizinle arkadaşım. Sizinle o kadar yakın olmasam da ama ben de sizinle arkadaşım. Yani maksat burada eğlenmek. Nisa, küreni çeker misin?
Makyaj malzemesi yedi puan.
Hmm.
Çok iyi. Makyaj malzemesi <laughs> yedi puan. Çok iyi bir yerden geldi.
Güzel bir yerden geldi. Z harfi sekiz puan.
Z harfi sekiz puan.
O bir tık
Çok iyi bir puan kazandırır ve tam senin ilgi alanın olduğunu düşünüyorum.
Z.
Makyaj malzemesi.
İlgi alanım ama harf biraz zorluyor.
yirmi saniye süren başladı bu arada. on saniyen kaldı. Bir makyaj malzemesi. Z harfi.
Gelmeyecek benden.
Galiba aklına gelmedi.
Yok.
Süren de bitti zaten şimdi. Aslında çok iyi yerden geldi. Belki de liderliği garantileyecektim buradan alacağım puanla.
Evet, harf. Harf bir tık
Sanki şans biraz Kerem'den yana gibi. Öyle devam ediyor sanki. Ya da çok çalışmış. Önceki programları da izlemiş, izlemiş, izlemiş.
olabilir, evet.
Buraya gelmiş bütün gece. Gözlerindeki kırmızılık ya hırstan ya uykusuzluktan. İkisinden biri ama acaba hangisi bilmiyorum. Nisa, sa- Nisa sağlık olsun. Bir daha inşallah makyaj malzemesi gelir de onu bilirsin.
İnşallah. Sanmam ama.
Beyza ile devam edelim. Beyza, kürenin şans topunu çeker misin?
Artık şans getirsin bana lütfen.
Evet ya, yedi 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 aldım verdim, bir şeyler değişti.
Yabancı isim sekiz puan.
Yabancı isim sekiz puan. Güzel bir puan bu arada.
Evet.
Harfi de güzel tutturursan çok iyi olur.
Umarım.
Yabancı bir isim sekiz puan.
S harfi altı puan.
S harfi.
Yarışmanın başından beri S harfi geliyor.
Evet, bu arada bir şey söyleyeceğim. Hocam yarışmanın başından beri hep S harfi geliyor ya.
Sıkıntı yok ki, tamam. Şu an aklıma geldi. <laughs>
Sürekli S. Ya bütün yarışmacılara S harfi geldi. Tamam Beyza'cığım, yabancı bir isim S.
Evet, altı puan. Stephen demek istiyorum.
Evet, Stephen diyor. Kontrol edelim. Doğru mu değil mi? Yabancı bir isim S harfi. Stephen cevabı geldi. Yabancı isim S harfi Stephen dedin. Kazanırsan kırk sekiz puan alacaksın. Melike'nin direkt önüne geçeceksin. Melike'nin iki turda verdiği emeği tekte harcayacaksın belki de. Bu tur bir şey bilemezse. Kontrol ederim, doğru mu değil mi? Doğru. Çok iyi. kırk sekiz puan. Güzel başlangıç. Ben sana demiştim turlarda halledeceksin diye.
Evet.
Melike topunu çeker misin? Biraz karıştırarak ama.
Tabii ki. Tabii.
Daha güzel olur yani.
Hmm.
Tatlı dört puan.
Tatlı dört puan. Tatlı yersin diye düşünüyorum.
Yerim.
Biraz aram vardır gibi.
Var var.
Harfi de çekelim.
Z harfi sekiz puan.
Z harfi sekiz puan değerinde bir tatlı. yirmi saniye süren başladı. Bir tatlı.
Ee, biraz düşünmek istiyorum.
on saniyen kaldı Melike. Düşünebilirsin.
Ee, zerde demek istiyorum.
Evet, zerde. Bir tatlı Z harfi. Zerde cevabı geldi. Zerde'yi kontrol edelim, doğru mu? Evet Melike, bildin. Güzel bir tatlı bu arada.
Evet, severim.
Eski bir tatlı.
Evet.
Bizim çok eski kökenlerimize <laughs> dayanan bir tatlı. Ben de çok severim bu arada. Çok sevdiğim bir tatlıdır.
İyisi altı puan.
Giysi altı puan. Harfi de çekelim.
E iki puan.
E harfi iki puan değerinde. Giysi altı puan. E harfi iki puan. yirmi saniye süren başladı.
Etek.
Etek cevabı geldi. Kontrol ederim, doğru mu değil mi?
Biraz basit bir soru geldi.
on iki puan kazanacaksın. Doğru. Tebrik ederim. Güzel bir yarışmaydı.
Teşekkür ederim.
Bu tur da bitti. Güzel bir tur geçiyor. Bu, bu tur herkesin puan almasına çok sevindim.
Bir köpek cinsi.
Bir köpek cinsi on iki puan değerinde.
on iki puan değerinde.
Güzel bir puan. Bir köpek cinsi. Harfimizi de çekelim.
Bakalım. A.
A harfi iki puan değerinde.
iki puan değerinde.
Harften güzel bir puan gelmedi ama yirmi saniye süren başladı.
Evet.
Bir köpek cinsi A harfi.
A harfi. Yok.
on saniye süren var.
Gelmeyecek gibi.
Düşünebilirsin. Bir köpek cinsi A harfi. Kazanırsan yirmi dört puan alacaksın.
Yok.
Bilemedin. Sağlık olsun. Bir şey olmaz. Evet, Beyza ile devam edelim yarışmamıza. Beyza, topunu çeker misin?
Markette satılır iki puan.
Markette satılır iki puan. Harften güzel bir puan geleceğine inanıyorum.
A harfi iki puan.
A harfi iki puan. <laughs> Yani çok bir puan gelmedi ama yirmi saniye süren başladı. Markette satılır A harfi.
Ee, meyve olarak vereceğim. Armut.
Armut cevabı kontrol edelim. Markette satılır A harfi. Kazanırsan dört puan alacaksın. Armut doğru mu? Doğru. Güzel, e, birazcık kötü başladın ama güzel bitirdin yarışmayı. Olsun. Bir daha, ben sizi bir daha çağıracağım ekip olarak. O zaman daha hırslı gelirsin. Melike ile devam edelim. Melike, topunu çekebilirsin. Biraz karıştırarak.
Yerli ünlü kişi yedi puan.
Yerli ünlü kişi yedi puan. Melike, magazinle aran nasıl?
Güzel, severim.
Bir tane daha harf çekersen, güzel bir harf çekersen liderliğe oturursun.
A.
A harfi iki puan. A harfi yapıştı. Yakanıza bırakmıyor şu an sizi.
Gerçekten de.
Yerli bir ünlü kişi. Süren başladı. A harfi.
Ee, Acun Ilıcalı demek istiyorum.
Acun Ilıcalı cevabı geldi. Tam da bizim okulumuz bölümle alakalı bir abimiz.
Tabii.
Çok seviyorum kendisini. Acun Ilıcalı cevabı. Kazanırsan on dört puan alacaksın. Kontrol edelim. Doğru mu değil mi? Doğru. Acun abi buradan çok sevgiler. İnşallah bunu izler de yarın öbür gün önümüz açılır. Evet, Kerem'le devam edelim.
Teşekkür ederim. Evet.
Kerem, topu çekebilirsin.
Almanya şehirleri on puan.
Almanya şehirleri on puan. Güzel bir şey. Bu seni liderliğe oturtabilir direkt.
Evet.
K sekiz puan.
K sekiz puan. Çok iyi puanlar geldi. Almanya şehri K harfi. yirmi saniye süren başladı.
Ee, Almanya'yı severim.
<laughs> Ben de.
Köln demek istiyorum.
Köln cevabı geldi. Kontrol edelim. Bir Almanya şehri K harfi. Köln cevabını kontrol edelim. Kerem seksen puan kazanacaksın eğer bunu bilirsen.
Evet, güzel bir puan.
Bildin. Evet, Almanya şehirlerinden K harfinden Köln cevabını verdin. <laughs> Kerem kendini tebrik etmeye başladı bile. Turlar bitti. seksen puan güzel bir puan. Dördüncü turun sonunda puanlarımızı görelim. Bakalım kim birinci olmuş. Ee, Kerem yüz altmış dokuz puan. Ee, Melike doksan puanla ikinci. Nisa yetmiş altı puanla üçüncü. Beyza da elli iki puanla yarışmamıza sonuncu olarak Kerem. Sen birinci oldun. Duygularını alalım.
Teşekkür ederim. Ee, benim için rahat bir galibiyet oldu. Mutluyum. Ee, tebrik ederim sizi de.
Direkt bütün arkadaşları egale ettin. Düşürdün artık direkt yani. Benim için kolay bir şey oldu derken bu program için bir All Star düşünüyorum. Bütün birincilerin yarışacağı.
Olur, uygundur.
Öyle bir şey olursa seni çağıracağım. Çok iddialısın. Bütün birincilerle yarışırsan daha güzel olacağını düşünüyorum. Hepinize geldiğiniz için tekrardan teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki Şans Küresi programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.